Bu ders vereceğim geçiş şu. La, si natürel, do diyez. Bakın do diyeze ikinci parmağımla bastım. Re, mi, fa diyez. Şimdi orta tele geçiyorum. Sol, la. Şimdi si bemole geçiyorum. Si, la, sol. Şimdi fa natürele geçiyorum. Fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do diyez, si bemol, la. Burada iki şeye dikkat etmemiz lazım. Birincisi geçiş Gelibolu tartımıyla başlayıp devamında Cebeci tartımına dönüyor. Bir diğer dikkat edeceğimiz şey de geçişin başında si natürel ve fa diyez varken devamında si bemol ve fa natürele dönüyor. Bir daha çalıyorum. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, sol, fa, mi, re, do, si, la. Bununla ilgili Nar Tanesi türküsü var.